Vi har plockat citronerna. Vi har plockat citronerna. Och pressat oliverna. Och pressat
Ses. Ses.
Hela världen känner till vår jord.
Och hela världen känner till vår jord.
Ses. Kıymetli Esenlerliler, hanımefendiler, beyefendiler, yüreği Filistin'de, Gazze'de, Irak'ta, Suriye'de, insanlık dramının olduğu yerde atan kıymetli Müslümanlar. Bugün burada Filistin olmak üzere İslam dünyasında yaşananların nedenlerini ve neler yapılması gerektiği için ümmet olarak bir araya gelmiş bulunmaktayız. Programımıza siyasi partimizin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri buradalar. Ancak programımızı onların en güzel olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacağız. Kur'an-ı Kerim tilavetini yapmak üzere Hafız Abdullah Karataşlıoğlu'nu mikrofonu arz ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bu güzel Kur'an-ı Kerim tilavetlerinden dolayı Hafız Abdullah Karataşlıoğlu kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bizler biliyoruz ki Filistin'de nerede Müslüman kanı aksa biz ümmet olarak bir oluyoruz, beraber oluyoruz. İşte o günlerden birini aslında Esenler Meydanı'nda yaşıyoruz. Aramıza katılan sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasi partilerimizin temsilcileri var. Ben onları sizlere takdim etmek istiyorum. Hür Dava Partisi Esenler İlçe Başkanı Abdülkerim Ortaç Bey aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Peygamber Sevdalıları Esenler Şube Başkanı Sübhan Çelik Bey aramızdalar, hoş geldiniz. Sivaslılar Derneği Başkanı Sefaettin Korkmaz aramızdalar. Cumhuriyet Halk Partisi Esenler Meclis Üyesi Murat Fırar aramızda. Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı Esenler Şube Başkanı Mehmet Gömeç Bey aramızdalar. MHP Meclis Üyesi Yakup Bey aramızdalar. Hoş geldiniz tekrardan. Kıymetli Esenlerliler, Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, velhasılı nerede bir Müslüman varsa orada kan ve gözyaşı maalesef yıllar içerisinde gördük. Peki neden oldu? Yıllar içerisinde milyonlarca insan neden katledildi ve halen katlediliyor? Bu konulara ilişkin basın açıklamasını yapmak üzere mikrofonu Saadet Partisi Esenler İlçe Başkanı Ergün Yalçınkaya Bey'e takdim ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalpleri Filistin davasıyla çarpan siz kıymetli kardeşlerim, bugün Gazze ile ilgili yapacağımız basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim hepinizden razı olsun. Çok fazla vaktinizi almadan sadece basın metnimizi okuyup inşallah dağılacağız. Aziz ve muhterem milletimiz, ihanetin ve zulmün belgesi Orta Doğu projesi dur projesine dur ve Gazze'ye ses olmak için bugün bu meydanda toplandık. Güzel ülkemiz, Türkiye'mizin de içinde bulunduğu kadim coğrafyamız uzun bir süredir şeytani bir projeden dolayı türlü savaşlar, iç karışıklıklar ve büyük buhranlarla karşı karşıya kalmıştır.
Küresel emperyalizmin paydaşları olan batılı ülkeler, iki kutuplu dünya düzeninin çökmesinden sonra kendilerine yeni bir düşman ve yeni bir proje buldular. Adına da Büyük Orta Doğu Projesi dediler. Siyonistler bu plan gereğince sapkın inançlarının karanlığında Büyük Orta Doğu Projesi'ni hayata geçirerek arz-ı mev'uda ulaşmayı, böylece tüm dünyayı kendisine köle yapmak istiyorlar. Bu plan dahilinde Suriye, Libya, Afganistan, Irak ve Yemen başta olmak üzere 22 İslam ülkesinin sınırları doğrudan tehdit altında. Etnik ve mezhepsel farklılıklar düşmanlık sebebine dönüştürüldü. Bu hedefe ulaşmak için iç savaşlar çıkartıldı. Müslüman toplumlar tefrikaya düşürüldü. Bunun neticesinde milyonlarca Müslüman vahşice katledildi. Kadim coğrafyamızın güzel şehirleri harabeye döndü. Büyük göç akınları başladı. Suriyeli Aylan bebeğin kıyıya vurmuş cesedi hala gözlerimizin önünde. Babasının gözlerinin önünde öldürülen Muhammed Duruhan'ın çığlıkları hala kulaklarımızda. Irak Ebu Gureyb hapishanesinde Amerikan askerleri tarafından kirletilen, bunu kendimden utanarak, Müslüman olduğumuzdan utanarak şahsen söylüyorum. Amerikan askerleri tarafından kirletilen Müslüman kızların kahrını, acılarını hala yüreğimizde hissediyoruz. 7 Ekim'den bu yana gerçekleştirilen vahşi soykırım sonucunda Gazze'de 40 binden fazla Filistinli kardeşlerimiz şehit oldu. 100 binin üzerinde ise yaralımız var. Daha bir aylık olmayan bebekler, henüz okula başlamamış çocuklar katledildi. Mülteci kamplarına sığınan yaşlıların ve kadınların üzerlerine hunharca bombalar yağdırıldı. Camiler, yardım konvoyları, ambulanslar, hastaneler, kamplar, çadırlar bombalandı. Bitmedi zulümleri. Gazze hala aç, Gazze hala susuz, Gazze hala acı içinde, Gazze hala yanıyor. Her gün hem haber bültenlerinde hem de sosyal medyada yaşanan dehşeti, can pazarını, soykırımı izledik. Elbette biz izledik. Elbette biz tüm bu katliam görüntülerinin sıradanlaştırmaya çalışıldığının farkındayız. Elbette biz İsrail dilediği gibi kan döker ama hiç kimsenin bunu durdurmaya gücü yetmez psikolojisinin oluşturulmaya çalıştığının da farkındayız. Ve elbette biz İsrail'i kınamanın ya da lanet okumanın bir anlam ifade etmediğinin de farkındayız. Partizanlık yapmadan, vicdanı fanatizme kurban etmeden, elimizi kalbimizin üzerine koyarak kendimize şu soruları sormamız gerekir.
İsrail bu cesareti nereden alıyor? İsrail bu cesareti nereden alıyor? İsrail bu cesareti kimlerden alıyor? İsrail bu cüreti nasıl buluyor? İsrail bu katliamlara göz göre göre nasıl devam edebiliyor? Hangi ilişkiler, hangi bağımlılıklar, hangi söz vermişlikler, hangi projelerde birlikte yer alışlar, hangi iş tutuşlar İsrail'e karşı gücü yetebilecekleri, İsrail karşısında elden ayaktan düşüyor. İsrail karşısında çaresiz bırakıyor. İsrail karşısında adım atamaz hale getiriyor. Emin olunuz, bu soruları sormak ve bu soruların cevabını düşünmek yolumuzu aydınlatacak, ufkumuzu açacak. Soykırımcı İsrail'in giriştiği katliama duyduğumuz öfkeyi anlamlandıracaktır. Elbette halkımızın, üniversiteli gençlerimizin, sivil toplum kuruluşlarının ve muhalefetteki partilerin Filistin'e, Gazze'ye ses olmak için yaptığı her etkinlik, her açıklama, her eylem kıymetlidir. Ancak milletimizin kendilerine meşru güç kullanma yetkisini verdiği iktidarın, ortaklarının, destekçilerinin sanki hiçbir yetkileri yokmuş gibi gözlerimizin içine baka baka İsrail'i sabah akşam kınamaları, gece gündüz lanet okumaları yetmiyor. Filistin atkısı takarak kürsülerde, alanlarda, ekranlarda basın açıklamaları yapmaları yetmiyor. Konvoy düzenleyip Filistin bayrağı sallayıp klaskon çalmaları da yetmiyor. Yürüyüş düzenlemeleri, miting organize etmeleri yetmiyor. El açıp kavli dualar etmeleri yetmiyor. Bütün bunların yaklaşık 10 aydır yetmediğine İstanbul şahittir, milletimiz şahittir, tüm dünya şahittir. Sloganları da yetmiyor, politikaları da yetmiyor. Burada toplanan, yüreği Filistin için atan vicdan sahipleri kardeşlerim, Hamas'a selam gönderip İsrail'e lojistik göndermek iki yüzlülüktür. Gazze'ye dua gönderip Tel Aviv'e petrol akıtmak iki yüzlülüktür. Önce inkar edip 7 ay sonra kestik deyip 10 aydır kesintisiz ticarete devam etmek iki yüzlülüktür. Olup bitenin sorumluluğunu hiç üzerlerine alınmayıp kim oldukları, nerede oldukları belli olmayan gizli öznelere seslenmek iki yüzlülüktür. Aziz ve muhterem kardeşlerim, buradan tarihin omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun gereği olarak tarihi bir uyarıyı yapmak istiyorum. Herkes bilmelidir ki artık sırada İran ve Türkiye var. Erbakan hocamız siyasete başladığı ilk günlerde ömrünün son anına kadar bu hain plandan bahsetti. Bu hain plan içerisinde 2016 15 Temmuz çıkarması da vardı. Bunu da yıllarca anlatıldı ama sonunda başımıza gelenler yine beraber geldi.
İncirlik, Kürecik kapatılsın! İncirlik, Kürecik kapatılsın! İncirlik, Kürecik kapatılsın!
İsrail ve Amerika'nın asıl planının böl, parçala, yut ve böylece yönet taktiği olduğunu üstüne basa basa söyledi. Rahmetli Erbakan hocamız, Müslümanlar birlik olmalıdır. Yoksa emperyalistlerin oyuncağı oluruz demişti. Bugün geldiğimiz noktada
İslam Birliği, Avrupa değil, İslam Birliği, Avrupa değil, İslam Birliği.
Rahmetli Erbakan hocamız Müslümanlar birlik olmalıdır, yoksa emperyalistlerin oyuncağı oluruz demişti. Bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki son hedef Türkiye olacak. Bütün gelişmeler bunu söylüyor. Hain planların tamamı ortaya çıktı. Başımıza gelen bütün musibetler bu hakikati tartışmaya yer kalmadan görmek isteyen gözlere gösteriyor. Çok değerli kardeşlerim, pek kıymetli vicdan sahipleri, bölgedeki her devletin kadim bir tarihi ve kültürel mirasa sahip olduklarını unutmamalıyız. Bu sebeple bölgesel sorunların çözümünde dış müdahalelere ihtiyaç duymadan, batıya koz vermeden kendi içimizde kararlı, güçlü adımlar atılması gerektiğine inanıyoruz. Emperyalistlerin sinsi planının bir parçası olan Büyük Orta Doğu Projesi'ne karşı durabilmek için D8 Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın canlandırılması ve İslam Birliği'nin kurulması şarttır. Bizler İslam coğrafyasının liderlerini sorumluluklarını kuşanmaya ve etkili aksiyonlar almaya çağırıyoruz. İsrail'i durdurmanın yolu işbirlikçi politikalardan vazgeçip şahsiyetli dış politika izlemektir. İsrail'i durdurmanın yolu ticareti kesmektir. Lojistik göndermekten vazgeçmektir. Petrol akıtmaya son vermektir. İsrail'i durdurmanın yolu en başta da kendi ülkemizde haksızlıkların, adaletsizliklerin, zulümlerin sebebi olmamaktır. Ey İslam ülkesi liderleri! Artık toplantı yapıp sonuç bildirgesinde kınama yapmanın hükmü yoktur. İsrail'e karşı ortak hareket etmenin, güç kullanmanın zamanı gelmiştir diyoruz. Kıymetli ve çok muhterem milletimiz. İşte bizler Müslümanların
İhanettir ihanet, İsrail'le ticaret, ihanettir ihanet, İsrail'le ticaret, ihanettir ihanet.
İşte bizler Müslümanların son kalesi olan bu aziz toprakların, bu kadim beldenin insanları olarak bu melun planı yırtıp atmak ve Büyük Orta Doğu projesine dur demek için toplandık. Bizi mezheplerimiz, ırklarımız ve kimliklerimiz üzerinde birbirimize düşürmeye çalışan Büyük Orta Doğu projesine karşı direneceğiz. Bizi aç bırakan, işsiz bırakan, borca esir eden, dinimizden, inancımızdan uzaklaştırmayı hedefleyen Büyük Orta Doğu projesine karşı büyük bir güç ve azimle direneceğiz. Irak'ı parçalayan, Suriye'yi ateşe veren, Yemen'i mezhep çatışmalarının içine sürüklemeye çalışan Büyük Orta Doğu projesine karşı ellerimizle direneceğiz. Yüreğimizle, beynimizle, aklımızla, fikrimizle direneceğiz. 7 Ekim'den bu yana binlerce Gazze'li sivili katleden, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı kirleten, bütün insanlığın baş ve ortak düşmanı olan İsrail'in mimarı olduğu bu projeyi sahiplerinin başına geçireceğiz. Gözünü bu aziz topraklara dikmiş, Peygamber Efendimizin nurlu duası, medeniyetler beşiği, Fatih Sultan Mehmet Han'ın emaneti olan İstanbul'u Konstantinpolis yapmak isteyen Büyük Ortadoğu projesini yırtıp atacağız. Bizler güce, lobilere boyun eğmemeyi, bana ne Amerika'dan diyerek duruş ortaya koyan liderimizden, Erbakan hocamızdan öğrendik. Masallarla uyutulmamayı, şuurlu Müslüman olmayı ondan dinledik. İsrail'in bizi köle yaparak kurmak istediği zulüm düzeninin çarklarını nasıl bozacağımızı da Erbakan hocamız bize öğretti. Biz bu oyunu bozarız.
Başbakan Necmettin Erbakan efsane! Başbakan Necmettin Erbakan efsane! Başbakan Necmettin Erbakan
efsane! Başbakan. Biz bu oyunu bozarız. Büyük İsrail projesini, arzı mevut planlarını, Türkiye'yi parçalama hayallerini Allah'ın izniyle yerle yeksan edeceğiz. Kıymetli milletimiz, kıymetli kardeşlerim, bu meydandan toplanarak çağrımıza kulak verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah bugün olduğu gibi bundan sonra da isyanımızı, öfkemizi, direnişimizi sizlerle beraber büyüteceğiz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Özgür Kudüs'te, özgür Gazze'de ve özgür Filistin'de buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.